Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Benim nimetlerime karşılık yalnızca beni anın ki ben de sizi anayım. Ve bana şükredin, nankörlük etmeyin. Kardeşlerim, Bakara suresinin yüz elli ikinci ayetinde geçtiği gibi eğer biz yalnızken veyahut da topluluk içerisinde Allah Azze ve Celle'yi anarsak muhakkak alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle de bizi anacaktır. Ve onun vermiş olduğu nimetlere karşılık ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şekilde onu zikredeceğiz, onu tesbih edeceğiz, hamd edeceğiz ve tekbir edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri zikir ehlinden eylesin. Zikre sarılın, zikir kurtuluştur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.